Harika bir pazarlama fikriniz var diyelim ama işte o ilk adımı atmak, nereden başlayacağınızı bulmak bazen en zor kısmı bu olabiliyor, değil mi? İşte G-STIC çerçevesi tam da bu noktada devreye giriyor. Bize en karmaşık hedefleri bile net, anlaşılır ve ulaşılabilir adımlara nasıl bölebileceğimizi gösteren bir yol haritası sunuyor.
Peki, bugün nelerden bahsedeceğiz? Şöyle bir bakalım. Önce pazarlamanın stratejik pusulası olarak neden bu kadar önemli olduğuna değineceğiz. Sonra G S T I C'in ne olduğuna, o beş temel adımına derinlemesine dalacağız. Ve tabii ki teoride kalmayacağız. Bunu gerçek bir pazara giriş stratejisiyle birleştirip en sonunda büyük resme bakarak tamamlayacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi her harika fikrin veya her yeni işin yüzleştiği o en kritik an vardır. Hani o parlak konsepti alıp gerçek dünya başarısına dönüştürme anı. Soru bu kadar basit aslında ama cevabı işte o biraz karmaşık. Yani elinizde dünyayı değiştirecek bir ürün bile olsa, eğer doğru bir yol haritanız yoksa o ürünün rafta tozlanması işten bile değil. İşte biz bugün o yol haritasını nasıl çizeceğimizi konuşacağız. Çünkü şunu unutmayalım, finansal başarı nadiren sadece iyi bir üründen gelir. Asıl sihir pazarlama yeteneğinde gizli. Pazarlama dediğimiz şey sadece reklam yapmak falan değil. Bir ürün için talep yaratmak ve en nihayetinde bir şirketin bütün değerini inşa etmek demek. Peki bu kadar karmaşık bir denklemin içinden nasıl çıkacağız? Şanslıyız ki Kotler ve Chernev gibi pazarlama duayenleri bize bir pusula sunmuş. G S T I C. Yani yapılandırılmış bir eylem planı. İşte G S T I C tam olarak bu. Ona herhangi bir pazarlama planının omurgası diyebiliriz çünkü bütün o belirsizliği, o şimdi ne yapacağız sorusunu ortadan kaldırıyor ve size cam gibi net bir yön veriyor.
Ve bu çerçevenin kalbinde birbiriyle mükemmel bir uyum içinde çalışan beş adım yatıyor. Her şey bir hedef belirlemekle başlıyor. Sonra bu hedefe ulaşmak için bir strateji geliştiriyorsunuz. O stratejiyi hayata geçirecek taktikleri tasarlıyorsunuz. Sonra bunları uyguluyorsunuz ve en sonunda da süreci kontrol ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi her adım bir sonrakini besleyerek ilerliyor.
Haydi şimdi bu beş adımı, bu başarı zincirinin her bir halkasını biraz daha yakından inceleyelim. Bakalım başarınızı nasıl garanti altına alıyorlar. Her şey G ile, yani bir hedef ile başlar. Ama bu, daha fazla satış yapmak gibi havada kalan bir dilek değil. Bu, yolculuğunuzun sonundaki hazinenin net bir tanımı. Sizin kutup yıldızınız. Ve eğer o yıldız parlamıyorsa, geri kalan her şey karanlıkta kalmaya mahkumdur.
Tabii hedefler sadece kasayı doldurmakla ilgili değil. Parasal hedefler elbette çok önemli ama insanların markanız hakkında konuşmasını sağlamak veya müşteri memnuniyetini öyle bir seviyeye taşımak ki rakipleriniz kıskansın, işte bu stratejik hedefler uzun vadeli başarının asıl temelini oluşturur.
Tamam, kutup yıldızınızı yani hedefinizi belirlediniz. Harika. Şimdi S yani strateji ile oraya nasıl gideceğinizin ana planını çizeceksiniz. Bakın, bu günlük bir yapılacaklar listesi değil. Bu, hedefe giden en akıllıca, en verimli yolu belirlemektir. Aslında işin ilginç yanı şu ki, en karmaşık stratejiler bile özünde iki temel soruya cevap verir. Bir, savaş alanınız neresi, yani hedef pazarınız kim? İki, silahınız ne, yani o insanlara sunacağınız eşsiz değer teklifiniz nedir? Bu iki kararı doğru verdiğiniz an, zaferin yarısı sizin demektir. Peki, o hedef pazarı nasıl anlayacaksınız? İşte burada da beş C çerçevesi devreye giriyor. Müşterilerinizi, rakiplerinizi, iş ortaklarınızı, içinde bulunduğunuz genel bağlamı ve kendi şirketinizin güçlü ve zayıf yönlerini analiz ederek resmin bütününü görürsünüz. Kör noktaları ortadan kaldırırsınız. Strateji haritanızdı. T yani taktiklerse o yolda atacağınız somut adımlardır. Planın kağıt üzerinde kalmayıp sokağa indiği, müşteriye dokunduğu, hayat bulduğu yer tam olarak burasıdır.
Ve elinizde kullanabileceğiniz yedi tane güçlü pazarlama taktiği var. Ürününüzün kendisinden fiyatlandırmasına, markanızın anlattığı hikayeden müşteriye nasıl ulaştığınıza kadar. Bunların her biri stratejinizi gerçeğe dönüştürmek için kullanacağınız birer kaldıraç gibidir.
Ve sıra geldi A'ya, yani uygulamaya. İşte burası bütün planların, fikirlerin, hayallerin ter ve emekle gerçekleştiği yer. Unutmayın, en parlak stratejiler bile kötü bir uygulamayla yerle bir olabilir. Kısacası burası icraat zamanı. Ve son olarak C, yani kontrol. Bu adım yaptık bitti demek yerine sürekli olarak pusulaya bakmaktır. Neredeyiz? Hedefimize yaklaşıyor muyuz yoksa rotadan mı saptık? İşte bu adım sayesinde en ufak bir sapmada bile hemen dümeni düzeltebilir ve hedefinize kilitli kalabilirsiniz. Tamam, tüm bu teorik adımlar kulağa hoş geliyor, kabul. Peki gerçek dünyada nasıl işliyor? Hadi gelin bir ürünü pazara sunarken kullanılan o çok kritik pazara giriş yani G T M stratejisinde G S T nasıl canlandığını görelim. Gördüğünüz gibi G S T'in her bir unsuru bir pazara giriş planının somut bir eylemine dönüşüyor. Hedefiniz belirli bir pazar payına ulaşmak oluyor. Stratejiniz hangi pazar segmentine odaklanacağınız, taktikleriniz ise seçtiğiniz dağıtım kanalları ve fiyatlandırma haline geliyor. Teori işte tam olarak böyle pratiğe dönüşüyor.
Ama G S T K'i sadece tek başına izole bir araç olarak düşünmeyelim. Aslında o pazarlamanın büyük resminin, yani o bütünsel yaklaşımın çok ama çok önemli bir parçası.
Şöyle düşünün, G-STIC size ne yapacağınızı söylerken bütünsel pazarlama nasıl düşünmeniz gerektiğini hatırlatır. Pazarlamada her şeyin birbirine bağlı olduğunu söyler. Kurduğunuz ilişkiler, şirket içi kültürünüz, ölçtüğünüz performans, her şey. Ve G-STIC işte bu felsefeyi eyleme döken güçlü bir motordur.
Pazarlama efsanesi Philip Kotler ne diyor? Marka bir sözdür ve son derece duygusaldır. İşte bütün bu planlamanın, stratejinin kalbinde de tam olarak bu yatıyor. Markanız aracılığıyla insanlarla o duygusal bağı kurmak. Kısacası özetleyecek olursak G-STIC bir sihirli değnek değil ama pazarlama planlamasındaki o kaosu düzene sokan, size başarıya giden yolda net, mantıklı ve en önemlisi eyleme geçirilebilir bir yol haritası sunan güçlü bir pusuladır.
Ve şimdi soru size geliyor. Sizin bir sonraki büyük hedefiniz ne olacak? Bu çerçeveyi kullanarak o hedefe giden yolu nasıl çizebilirsiniz? Unutmayın, en uzun yolculuklar bile tek bir adımla başlar ve sizin ilk adımınız artık belli.